Buyurun. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Yatay Trafik İşaretleri Yapılması İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize beş istekli teklif vermiştir. Birinci istekli Stil Trafik İşaretleri Sanayi ve Ticaret A Ş. İkinci istekli Özden Trafik İşaretleri Sanayi ve Ticaret A Ş. Üçüncü istekli Boy Tekma Trafik İşaretleri Tiçsan A Ş. Dördüncü istekli İmtaş Mühendislik İnşaat Taahhüt Turizm ve Metal Sanayi ve Ticaret A Ş. Beşinci istekli Yoltek Mühendislik İnşaat Taahhüt Nakliye ile Karbin İnşaat Taahhüt Hafriyat Nakliyat Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birinci istekliden başlayaraktan teklifleri açıyoruz. Birinci isteklinin teklifi yirmi altı milyon Türk Lirası. Teklif mektubu uygun. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu kontrol ediyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. İkinci isteklinin teklifini açıyoruz. İkinci isteklinin teklifi yirmi dört milyon sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz bir Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosu doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü isteklinin teklifini açıyoruz. Üçüncü isteklinin teklifi yirmi yedi milyon beş yüz bin Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu kontrol ediyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Dördüncü isteklinin teklifini açıyoruz. Dördüncü isteklinin teklifi yirmi sekiz milyon yüz otuz bin Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Beşinci ve son isteklinin teklifini açıyoruz.
Beşinci isteklinin teklifi yirmi sekiz milyon dokuz yüz seksen dokuz bin otuz dokuz Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo her iki ortak tarafından da doldurulmuş, var diyoruz. Böylelikle beş isteklinin teklifini de başarıyla açmış bulunmaktayız. İhaleye yaklaşık maliyet tutarımız otuz dokuz milyon dokuz bin yedi yüz üç Türk Lirası. İhaleye katıldığınız için teşekkür ediyoruz.